Seyran ne dedi? Ölürüm de evlenmem dedi.
Ölürüm de evlenmem. Kimse zorlayamaz beni.
Tuttum zindana kapattım. Ataya bir kızım karşı çıktı. Aç bıraktım, susuz bıraktım ha. Benden habersiz bu kıza bir su bile verilmeyecek.
Unutursan kahrolurum.
O gün suratın gülüydü.
Öyle olmaz.
Böyle muşmula gibi gülüydün ona. Sana diyeyim sana. Seyran'ın suratına hiç baktın mı?
İnşallah.
Ben baktım. Ha? Seyran'ın suratı gülüyor mu diye baktın mı ki şimdi öteyim la bana?
Şart Yağmurlarda gidilmez.
Şartları netleşti.
Aslında hiç gidilmez.
Yarın.
Gidilmez. Bu baharda gidilmez. Yağmurlarda gidilmez. Aslında hiç gidilmez. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar, sakın ha gitme. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.